Karantinaya aldılar ama karantina diye bir şey yok. Ahırdı, ahır, ahır.
Vallahi biz burada hasta olacağız. Böyle söyleyeyim, biz burada hasta olacağız.
Anladım. Bak, onların hepsi bak.
Sağlam olanlar burada hasta olacak.
Yok artık dedirten bu görüntüler Umre'den dönen Ankara kafilesinin Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından koronavirüs karantinasına alındığı Gölbaşı K Y K yurdunda çekildi. Görüntülerde umrecilere yurdun bahçesinde öğle yemeği veriliyor.
Neyini çekiyorsun? İyiliğini mi çekiyorsun? Neyini çekiyorsun?
Şu rezilliğimizi çekiyor.
Çekme rezilliğimizi ne?
Sözde karantinaya alınan umreciler buldukları kartonları yere sermiş, kaldırımda karnını doyuruyor. Kalabalığın bir kısmı ise çimenlerin üzerine bağdaş kurmuş, önüne koyduğu plastik tabldottan yemeğini yiyor. Bu sırada birbirleriyle yakın mesafeden sohbet ediyorlar. Birbirlerinden ayrı tutulması gereken umrecilerin aynı mekanda, üstelik kirli zeminde oturmasına izin verilmiş. Herkes iç içe, yani biri hasta olsa diğerlerine bulaştırma ihtimali oldukça yüksek. Etraflarındaysa çöpler, plastik tabak parçaları, kirli peçeteler ve poşetler var. Bu sırada iki görevli kameraya takılıyor. Üzerlerinde mavi karantina kıyafetleri var.
Bizi getirip yerleştirdikleri odanın halini bir görün Allah aşkına. Şurada insan yaşar mı? Burada sağlam insan hasta olmaz mı?
Bu görüntü de yurdun içerisinden sözde karantina odalarından çekildi. Görüntüyü kayda alan umreci maruz kaldığı duruma isyan ediyor.
Bir bakın. Bakın bakın Allah aşkına bir bakın. Şu odanın haline bakın.
Görünen o ki izole edilip tek başına tutulması gereken insanlar aynı odalarda yatırılıyor. Yatakların arasında bir metre bile mesafe yok. Üstelik aynı banyo ve tuvaleti kullanıyorlar.
Şurada insan yaşar mı? Burada sağlam insan hasta olmaz mı? Bir bakın. Bakın bakın.
Galoşla girilmesi gereken odaların camları sonuna kadar açık, çöp tenekesi de ortalıkta.
Karantinaya aldılar ama karantina diye bir şey yok. Ahırdı, ahır, ahır.
Vallahi biz burada hasta olacağız. Böyle söyleyeyim, biz burada hasta olacağız.
Anladım.
Sözde karantina altına alınan Umre grubu Diyanet yetkililerine isyan etti. Sağlıklı bir yere gönderilmek istediklerini anlattılar.
Bunların hepsini Vali Bey'le, Sağlık Bakanı'yla bunların hepsiyle görüşeceğim ben, tamam mı?
Bir an evvel bir te-
Suudi Arabistan'da koronavirüs vakası Türkiye'de açıklanandan çok daha fazla. Biz bu haberi yazarken kutsal topraklarda virüse yakalanan insan sayısı en son yüz on sekiz olarak açıklandı.